Evet, bu dersimizde arkadaşlar Dictionary ile ilgili bir uygulama yapalım. Evet, ben öncelikle Dictionary uygulama.py adı altında bir dosya oluşturdum arkadaşlar. Bu dosyada şöyle bir soru sordum sizler için. Diyor ki işte bilgileri yukarıda verilen, şurada 3 tane çalışan için bilgisi verilen bir dictionary yapısı var. Bu iç içe dictionary yapısı aynı zamanda. İşte birinci dictionary'nin 3 tane bir key value'su var ve bu key value'ların altında bu her bir numaranın kendi içinde bir değeri var arkadaşlar. Key value şeklinde yine. Diyor ki bilgileri verilen çalışanları kullanıcıdan aldığınız bilgilerle dictionary içerisinde saklayınız diyor arkadaşlar. İkincide de çalışanların ID numarasını kullanıcıdan alıp ilgili çalışan bilgisini gösterin diyor arkadaşlar. Öncelikle bunları kendiniz yapmayı bir deneyebilirsiniz. İnternetten Nested Dictionary'nin nasıl olduğunu, nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz bu kodları. Ondan sonra da benim nasıl yaptığıma göz atabilirsiniz arkadaşlar videonun devamında. Şimdi öncelikle Workers adı altında bir dictionary'miz var. Öncelikle bu dictionary'yi oluşturmak için şöyle bir tanımlama yapacağım arkadaşlar ben. Workers eşittir, süslü parantezler şeklinde açıp kapatırsam bir dictionary oluşturmuş oluyorum. Hatta bunu oluşturup oluşturmadığımızı görmek adına workers, pardon, worker diyerek, hatta bunu workers yapsak daha mantıklı olacak. Workers diyerek oluşturduğumuz zaman şurada gördüğünüz gibi class'ı dictionary olan bir sözlük yapısı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Şurayı temizleyelim. Buradan sonra arkadaşlar şu şekilde bizden ne demişti? 3 tane bir şey oluşturacağız. Bilgileri verilen çalışanları kullanıcıdan aldığınız bilgilerle dictionary içinde saklayınız. Yani bilgileri kullanıcıdan alacağız arkadaşlar. Bunu yapabilmek için ne yapıyorduk? Hatırlarsınız ki bilgileri input'la kullanıcıdan alıyorduk. Her bir çalışanın bir ID numarası var. Buradaki çalışanın 1, bunun 2, bunun 3. Yani buradaki ID numaralarını almak için bir input tanımlayacağız arkadaşlar. ID değişkenin içerisine, tabii bu ID neyse böyle sıkıntı olmaz. ID input diyerek kullanıcıdan ID'sini girmesini istediğimiz bir işlem oluşturalım. ID'nizi giriniz diyelim şöyle şu şekilde. Onun dışında bundan sonra alabileceğimiz diğer metotlar, diğer key'ler, key değerleri name, surname ve phone arkadaşlar, yani telefon. Burada öncelikle şunun için name değişkeni oluşturalım. Ardından kopyalıyorum. Bir kere daha kopyalayalım. Surname diyelim ve phone yani telefon şeklinde şuraya bir giriş yapmalarını isteyelim. Adınızı giriniz diyelim şuraya. Ardından soyadınızı giriniz.
Buraları hızlandırabilirsiniz. Ve telefonunuzu giriniz şeklinde 4 tane input almış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu inputları aldıktan sonra arkadaşlar, bizim yapmamız gereken bu verileri içerisinde tutabilmek için bu verileri bizim öncelikle kullanıcıda alıp dictionary içerisine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dictionary içerisinde bir atma işlemi yapabilmek için workers diyorum. ID yazıyorum öncelikle şuraya. ID numarasına göre bizim içerisinde tutacağımız verileri belirleyeceğimiz dictionary yapısını oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada bir dictionary'mi oluşturdum. ID'nin alması gereken değerler öncelikle neydi? Name'di. Name. Bunun alması gereken yine name olacak arkadaşlar. Dikkat edin çünkü biz ne yaptık? Name input'tan aldığımız verileri bunların içine yükleyeceğiz. O yüzden buraya name'in ismini verdik. Name, surname. Surname yine aynı şekilde. Ardından phone yani telefon numarasını buraya girebiliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra ve ardından yazdırdığımız zaman print ile workers'ı yazdırdığımız zaman, tabii şunu da workers yapmamız gerekiyor. Hata verecektir yoksa. Bu şekilde çalıştırdığımız zaman ID numarasına 1, ismi Fatih, soyadı Ertekin, telefonu da rastgele bir numara sallıyorum şu an. Bu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar bize bir dictionary yapısının dönmüş olduğunu ve bu dictionary yapısının içerisinde bir numaralı bir kullanıcının olduğunu ve bu numaralı kullanıcıya ait bilgilerin yeniden bir dictionary yani nested dictionary yapısı içerisinde tutulduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi peki biz bir kişi için bunu oluşturduk fakat bizim yukarıda istediğimiz 3 kişi vardı ve biz bu yüzden bu 3 işlemi, 3 kişi için olan bu işlemleri 3 kere tekrarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer for döngüsünün nasıl yapıldığını bilseydik şu an bununla uğraşmazdık veyahut da while döngü, yani döngü yapılarını bilmiş olsaydık bunları sadece bir kere tanımlamamız yeterliydi arkadaşlar. Ama daha o dersleri görmediğimiz için şu anlık ben bunları 3 kere yapmış olacağım. Bunun yanı sıra şu şekilde ID numarasına göre tanımlamaktansa daha kolay bir yolu olan size bir yol göstereceğim. Daha kolay bir metodumuz var arkadaşlar. Şu şekilde update metodumuz var arkadaşlar. Yine workers üzerinden update metodunu çağırırsanız bunun içerisine bir tabi yine dictionary veri yapısında olduğunu göstermemiz için şu şekilde bir girdi yapmanız gerekiyor. Bu şekilde çağırdıktan sonra ID'sine tekrardan dictionary, ne hatırlarsınız ki nested dictionary demiştik bu yapıya. Tekrardan ID numarasının içerisine, yani bir numaralı ID için girdiğimiz işlemler nelerde hatırlarsınız? Şunlardı. Bu şekilde bunları kopyalarsak arkadaşlar. Tabii şu kısmı da şöyle silelim. Evet.
Şurayı da hemen hallediyorum. Evet. Bu şekilde bunları kopyalarsak arkadaşlar aynı işlemi tekrardan şuradaki gibi update metodu aracılığıyla yapmış oluyoruz. Bu şekilde görünürlüğü de zaten daha çok buna yaklaşmış oluyor. Gördüğünüz gibi tanımlarken daha rahat bir kolaylık olur sizler için. Onun dışında bunları 3 kere yapmamız gerekiyordu. Bu işlemleri 3 kere yapabilmek için şuradan tekrardan ID'leri ve yani input aldığımız kısımları tekrardan tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde tekrardan buraya ekleme işlemini tanımlamamız gerekiyor. Bu işlemleri ikinci kere yapmış olduk. Bir kere daha yaparsak eğer, tekrardan kopyalayıp yapıştırıyorum. Bir kere daha yaparsak gördüğünüz üzere artık bütün 3 tane kullanıcı için de dictionary'leri oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan çalıştırmak istiyorum. 1 numaralı ID'ye sahip Fatih isimli kişi, Ertekin soyadı, sallamasyon bir numara. Aynı zamanda 2 numaralı ID kişi, 2 numaralı ID'ye sahip kişi ve ismi Emre. Yine soyadı Cengiz olsun. Numarasını da tekrardan sallıyorum arkadaşlar. 3 numaralı ID'ye sahip kişi, ismi Ali, Ali isimli Ali Cengiz. Bunu da tekrardan soyadı olsun ve numarayı tekrardan salladım. Gördüğünüz üzere çalıştırdığımız zaman, print ile yazdırdığımız zaman eklediğimiz bütün elemanları, bütün çalışan bilgilerini numaralarına göre değerlerini nested bir dictionary içerisinde tutarak bize yazdırıyor arkadaşlar. Yani iç içe sözlük yapısı burada kullandık. Şimdi peki biz bu iç içe sözlük yapısını kullandıktan sonra ikinci sorumuzda ne diyor? Çalışan ID numarasını kullanıcıdan alıp ilgili çalışan bilgisini göstermemizi istiyor. Yani bu şekilde bir tanımlama yapmak için nasıl bir kullanım yapabiliriz? ID numarasını kullanıcıdan alacağız ve ilgili çalışanın bilgisini göstereceğiz. Ne bilgisini göstereceğiz? İşte isim, soyisim ve telefon bilgisini göstereceğiz. Şimdi o zaman bizim yapmamız gereken öncelikle tabii ki şunu yazdırdıktan sonra öncelikle yapmamız gereken işlem kullanıcıdan bir ID numarası almak. ID no diyelim şu şekilde. Ve bu ID no'nun kullanıcıdan alacağımız için şu şekilde tanımlıyoruz. ID no buradan aldık ve bu şekilde bir değişken tekrardan oluşturacağım. ID diyeceğim. Hatta buna şey diyelim, worker diyelim. Ve workers'tan ID numarası hangisine tekabül eden kullanıcı varsa, yani mesela bir girdik, bir numaralı ID'ye sahip olan kullanıcının bilgilerini getirmesini istiyoruz burada. Bu worker'ın bilgilerini getirsin istiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yazdığımız zaman gördüğünüz üzere şu şekilde çalıştırırsam tekrardan burada 3 kişiyi girmem gerekiyor. Hemen şuraya, hatta ya manasız şeyler sağlayacağım şu an hızlı olması açısından. 2 diyorum. Sallıyorum. Tekrar 3 diyorum. Bir kere daha sallayacağım.
Ve ID numarasını soruyor bize. Şimdi bu ID numarasının burada girmemiz gerektiğini söylemiştik daha önceden. Burada ID numarasına göre bir işlem yapacak ve çalışanın ID numarası. Mesela bir numaralı ID'ye sahip çalışanın bilgilerini getirmek istiyorum ben. Bastığım zaman gördüğünüz gibi bir numarada girdiğimiz, bir numaralı ID'ye sahip kullanıcı için girdiğimiz bilgileri bize getiriyor arkadaşlar. Peki bunu tamam bu şekilde halletmiş olduk. İkinci soruyu da bitirmiş olduk. Peki bunu daha güzel bir şekilde yazdırmak isteseydik nasıl bir şey yapabilirdik? F-string oluşturabilirdik arkadaşlar. Şimdi f-string oluşturmak için ne yapıyorduk? Hatırlarsınız ki bir f ibaresi koyuyorduk print'ten sonra iki noktadan, iki tırnaktan önce. Diyeriz ki aradığınız ID nolu çalışanın, şu kısmı da sileyim. Çalışanın adı buradaki worker'dan almış olduğumuz name bilgisine tekabül edecek. Ondan sonra şurada tanımlamayı kapatalım. Ve burada tek tırnak kullanmamız gerekiyor. Çünkü dışarıda çift tırnak kullanmıştık. Adı, soyadı yine aynı şekilde worker üzerinden çağırarak soyadı bilgisini, surname ve son olarak telefonu ise bu şekilde tanımlama içeri yazıyormuşuz. Ve son olarak telefonu ise buraları hızlandırabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Worker üzerinden phone value değerli key kısmı alarak bu şekilde bir yazdırma yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan çalıştırdığımız zaman bu sefer mantıklı bir şeyler girelim hemen hızlıca. Buraları yine geçebilirsiniz. Ben hemen sallamasyon değerler gireceğim. 2. 2 numaralı ID için isim Emre Cengiz olsun. Telefon numarası tekrardan salladım. 3 numaralı ID'ye sahip kişi için isim Yeliz Yeşildağ olsun. Ve telefon sallıyorum tekrardan ve ID numarası bu sefer 3 numaralı olan kişiyi benim önüme getirmesini istiyorum. Şimdi ne oldu burada? Gördüğünüz üzere artık daha düzgün bir yazı şeklinde print yazdırdığımız için aradığınız 3 nolu çalışanın adı Yeliz, soyadı Yeşildağ ve telefonu ise şu şekilde bir sayı girmiştik. Telefonu ise bu diyerek bizim karşımıza bir cevap döndürdü arkadaşlar. Bu şekilde dictionary yapısıyla ilgili de bir uygulama yapmış olduk. Bu dictionary yapılarını daha kapsamlı yerlerde kullanarak kendinizi daha fazla geliştirip internetten araştırma yaparak daha fazla uygulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.